Selam arkadaşlar, sizlerle beraber bugün de Minecraft oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, size resim sorunu çözümünü yapacağım. Bir tane şöyle koyuyoruz. Pick. Şimdi mesela bir modelinizin rengi yok. Pick texture. Burada Nintendo'muzun var. Ama ben normal arabanınkini yapacağım. Burada geliyorsunuz, tamam mı? Arabanın Ford Crown'un resmini alıyorsunuz. Benimki Toyota. O yüzden Toyota'yı seçtim. Jasper. İşte bu kadar basit bir şekilde yapabilirsiniz. Elimde de araba var. Şöyle alalım da. Neyse köylü gel buraya köylü. Al köylü hediye ediyorum. Dalga geçiyorum köylü, tabii ki de o benim arabam. <gasps> Arabamı ver köylü. Sana vermem asla. Neyse hemen şöyle gidelim. Şlaks. Şloks, şlaks, şloks, şlaks. Arkadaşlar size bir sorun daha göstereceğim. Bu böyle dursun. Buraya gelin. Şimdi siz kameraman mı indirdiniz? Kameraman ve Titan TV Man'de olmuyor. Göstereyim hatta. Şöyle Pick Skin diyor ya. Burada Upgraded Titan TV Man var. Buna tıklıyorum tıklıyorum. Burada resim geliyor ama maalesef ki çıkmıyor. Böyle. Belki sizde olur. Bende olmuyor. Pick. Bir de kameraman da deneyelim arkadaşlar. Aşağı, tamam. Bir dakika. Nerede? Ya az önce karşımdaydı da. Heh. Tam kameraman görüyorsunuz. Olmuyor. Bir de başka bir şeyinkini deneyelim. Nintendo. Yani olmuyor. Hiçbir şekilde buna resim veremezsiniz. Veya Titan TV Man'e.
Git ya. Her neyse ben game moda geçelim. Ay, yaratıcılık moduna geçelim. Hemen şöyle. Evet. O arada arkada. Heh, tamam. Çembere geçtim. Artık uçabiliyorum. Dermişim oğlum, ben yazdım. <laughs> Şöyle, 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 şöyle. Tamam, hemen şunu şöyle koyalım. Aha. Köylü, araba istiyor mu? Al. 64 tane araba. Al. Artık birisine mi veriyorsun? Kendin mi kullanıyorsun? Ne yapıyorsan yap. Geri kalanını bilmem yani ben. Şöyle.
Ben işte.
Tamam.
Konuşan ben.
Şöyle. Hemen gelelim. Şöyle, ay, ne oluyor lan? Heh. Şöyle girelim hemen. Neyse, biraz fakir kebabı yiyek. Fakir kebabı. Şaka. Neyse, hemen şöyle bifteğimizi alalım. Üf. Bekle, örs ver bana. Kalkmama bile gerek yok ya. Fakir kebabı. Bak, fakir kebabı ama. Fakir kebabı değil. Fakir. <gasps> Boşa gitti fakir kebabı. Ay, fakir kebabı. Fakir kebabı.
Anne şuna bak.
Ah. Fakir kebabımız hazır babuş. Game mode 0. Lan benim açlığım nerede? Ben niye acıkmıyorum? Dakika, ay, acıktım. Ay, acıktım derken neyse ya. Neyse, fakir kebabımızı yememiz için kendimizi yormamız gerekiyor.
Bu ne? 6 milyon izleniyor.
Vay ya.
Anne benimkinden daha iyi. Daha iyi de gidelim yani tatile.
Hatta bekle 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 bekle. Benim 6 bloğum kalmışken şu 6'sını da şöyle. Oğlum buradan düşsem ölürüm herhalde. Aa yok. Biraz kendimi yoracağım.
Dede.
<gasps> Geri nasıl çıkacağım oraya? Bunu şöyle koyarız, tamam.
Baba, dede,
Bunu da alsak.
anne,
Vay ya. Ya niye olmuyor anlamadım ki.
baba, dede,
Şöyle evin tahtalarına gidek de. <gasps> Hah tamam. Bir tane daha.
dede,
Lütfen gelsin bana. Lütfen bana gelsin. İşte bu. Şanslıyız babuş.
dede,
Vay ya.
dede, dede, dede.
<gasps> Aga bekle, polis merkezinden atlayacağım. Şuradan atlayacağım. Hop. Huaç ya. Ya oğlum burası hiç vermiyormuş ya. Yani neyse bir şey olmaz. Game mode 1. Şöyle şuraya da yapayım da. Mesela arkadaşlar Nintendo yapacaksınız. Yani atıyorum. Nintendo yapacaksınız. Pick Texture Nintendo. Aa bildiğin Nintendo. Nintendo burada. Bir tane daha. Hemen şöyle. Burada Spider-Man'imiz var. Spider-Man'imizin resmi var tabi. Burada Recep İvedik'imiz var. Arkadaşlar Recep İvedik, bu Recep İvedik'i indirmeyin çünkü bu Recep İvedik çalışmıyor. Haberiniz olsun, söylüyorum. Pick Texture şöyle skins, pardon, şöyle Nerede? Ha, Recep İvedik mesajdan gelen şu. Yok lan, bunu değil. Tekstür. Bunu muydu? Evet. Bunu yapmayın. Çünkü bakın böyle duruyorsunuz. Hatta ters de bu. Ya şuna baksanıza. Allah'ım ya Rabbim. Böyle bir de hızlı gidiyorsun ha. Allah, arkada da gözlerim var, önde de. Oğlum ben neden bu kadar hızlı? Ha şimdi değilim.
Ben. Tamam.
Hemen şöyle gidelim. Hua. Ben evleri dağıtan küçük şeytan. He. Şimdi bu evi de dağıtacağım. He, kollarım sığmıyor. En iyisi Spider-Man olarak gireyim. Ya boyum anca yetiyor ya Spider-Man'ken. Boyunuz yetmiyor ha. Spider-Man'ken buradan geçilmiyor. Bir kıralım.
Ne yapıyorsun?
Sonra geri aa! Her neyse arkadaşlar, video bitti. Sağda ve solda çıkan videolara da gitmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bye. Bye.